Sitemizin yönetim paneline eriştikten sonra hemen genel ayarlar bölümünü nasıl yapılandıracağız onu bir bakalım. İlk girdiğimizde gördüğünüz gibi yönetici paneline hoş geldiniz diyor. Site adresi kısmında site adresi.com yazıyor. Gördüğünüz gibi tanımlı e-mail, anahtar kelimeler, site açıklama, site başlık, firma ismi gibi bölümler var. Hiçbirisi tanımlanmamış şu an. Onları nasıl tanımlayabileceğimizi, yani genel ilk ayarları buradan yapmamız gerekiyor. Hemen bunu bir nasıl yapacağımıza bakalım. Hemen sayfanın en altına iniyoruz. Gördüğünüz gibi ayarların hemen altında site yapılandırma ayarları var. Buraya tıklıyoruz. Açılan sayfadan firma ismi, değer bölümüne aşağıya firma ismi giriyoruz. Örneğin firmam Sanayi Ticaret LTD pardon LTD ŞTİ gibi. Eğer Google harita kodunuz varsa ekleyebilirsiniz. Şu bölüme dokunmuyoruz. Bu ilk web sitesi açılırken hangi sayfanın açılacağını gösteriyor. Şu alana dokunmuyoruz. Eklemek istediğiniz diğer kodlar, eğer herhangi bir kod varsa ekleyebilirsiniz ama bununla ilgili bir bilginiz yoksa bu alanlarda dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Anahtar kelimeler şurası. Sitenizin hangi alanlarda çıkmasını istiyorsanız arama motorlarında anahtar kelimeleri belirliyoruz. Anahtar ya da şöyle gireyim hemen. Kelime 1 virgül kelime 2 virgül kelime 3 gibi aralarına virgül koyarak kelimeleri tanımlayabiliriz. Site açıklamasına da firmamızın ismini yazabiliriz yine. Site slogan alanına da firma ismimizi veya herhangi başka bir şey yazabiliriz. Yine önemli olan bir kısım sitenizin adresi. Şimdi burayı kesinlikle düzgün bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Örneğin ben hemen yazıyorum devcom.com.tr, başında www olmayacak. devcom.com.tr olarak yazdım. Sitemizin genel yapılandırma ayarları bu kadar. Kaydet dediğimizde kayıt işlemi gerçekleşmiş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.